Polisle konuştum. Cemal'i bıçaklayan adamı yakalamışlar.
Hayır ne derdi varmış Cemal'le anlamadım. Cemal'in bir düşmanı falan mı var bilmediğimiz?
Yok sanmam. Ya alkolik, serseri adamın teki ya. Basit bir böyle işte sarhoş kavgası. Önce tartışmışlar, sonra bıçaklamış işte Cemal. Hepsi bu.
Ya durup dururken bir insan birini niye bıçaklasın? Hayır, anlamıyorum, bu işin altında bir iş var bence.
Ya Zahide adam ifade vermiş, tartışmışlar. Kendime hakim olamadım, bıçakladım demiş. Hepsi bu. Ya bunun altından artık ne arıyorsun ki?
Bilmiyorum, ne bileyim, televizyonda duyuyoruz ya böyle şeyler. İnsanın kendi başına gelince böyle bir tuhaf oluyor yani. Ayrıca da Cemal'in öyle bir restoranda, o kadar salaş bir yerde ne işi var? Ve yani içki içmiş, Helin'e çıkmadan önce hiçbir şey söylememiş. Ha, anlamadım yani. Ah doktor bey çıktı.
Damadımın durumu nasıl doktor bey?
Ameliyat gayet başarılı geçti Harun Bey. Ama durumu ciddiyetini koruyor. İç kanama riski var. Bu yüzden kontrol altında tutmak için yoğun bakım aldık.
Ha, iyi bir şey mi kötü bir şey mi söylüyorsunuz? Ben anlayamıyorum.
Her şey kontrolümüzün altında. Takipteyiz, merak etmeyin. Sizden ricam ameliyathanenin önünü boşaltmanız. Bir gelişme olduğu zaman biz size zaten haber vereceğiz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Baba hadi siz kafeye gidin. Ben de annemle Helin'e bakayım. Hadi. Hadi.
Hadi bakalım.
Bak sana kapalı bu yollar.
Ben,
Sanma hep iyi bir Sanma, boş yere buna kanma.
ben babamı görmek istiyorum.
Asiye içmemişsin meyve suyunu. Şekerin dengelesin diye aldım sana onu.
Canım istemedi ya.
E başka bir şey alayım.
Yok yok, ben şimdi zaten bir elimi yüzümü yıkarım, kendime gelirim. Sen geç, biz peşinden gelelim.
İyi tamam.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kullarına, asla deme asla, dönmem, dönmem.
Canım babam benim. Seni çok seviyorum.
Hep sana çıkıyor bu yollar, İnan kader diye bir şey var.
Bak Asiye, eğer gelmezsen ben her şeyi arkamda bırakıp gidiyorum. Artık benim başka bir çarem yok. Çünkü sizsiz yaşamanın hiçbir anlamı yok. Yalvarıyorum gel. Bak gelmezsen, gelmezsen öldüreceğim kendimi. Şimdi çıkıp arabayı gördüğüm ilk duvara süreceğim bilesin.
Cemal bak saçmalıyorsun. Söylediklerinin bir anlamı yok. Yarın sabah hepsini unutacaksın.
Ya unutamıyorum işte, unutamıyorum diyorum sana. Unutamıyorum. Asiye lütfen yalvarıyorum.
Gel.
Gelmiyorum, gelmiyorum Cemal. Sen yoksun benim için artık. Bak sok kafanı şunu. Ah Cemal, ah ne yaptın? Ne yaptın sen?
Babam mı içerideki?
Evet.
İstersen yanına girebilirsin.
Sahi mi?
Ama çok fazla kalamazsın.
Herkes.
Yanına girebilir miyim ben?
İçeriye sadece bir kişiyi alabilirim.
Tamam, eşiyim ben.
Tamam o zaman alayım sizi.
Nergis, sen Cemal için mi ağladın bu kadar?
O çok etkileniyor da böyle şeylerden.
Cemal çok güçlüdür Nergis. O benim hayatımı kurtardı. Şimdi bizim için hayatta kalacak.
Buyurun alayım sizi.
Sizin beklemenize gerek yok. Kalabalık istemiyorlar.
Nergis? Ne oldu? Asiye, niye ağladı çocuk bu kadar?
Biz olaydan önce biraz atıştık da.
Cemal'le.
Ben kötü şeyler söyledim ona, sonra da bu olay olunca.
Sen de kendini suçlu hissettin. Niye tartıştınız?
Şey, çocuklar oyun oynarken biraz tartışmışlar da önemli bir şey değil yani, çok küçük bir tartışma.
Hay Allah. Talihsizlik olmuş. Sen böyle üzme, yıpratma kendini, tamam mı? Tartışmalarda bazen ağzımızdan kötü laflar çıkabilir. Cemal iyileşince oturur konuşursunuz, halledersiniz. Asiye, çok yoruldun, hadi eve gidelim.
Biraz daha kalalım. Hayır. Şimdi bir daha kan lazım olur filan.
İyi tamam. Bari şu kapının önüne çıkalım, bir hava alalım. Temiz hava hepimize iyi gelecek, hadi.